Merhaba arkadaşlar, hemen şu vidaları açıyoruz ve Kreatif bir buçuk ile tüm bunun benzer makinaların alt temizliği için vidaları açtım. Açtıktan sonra şeffaf kapağı çıkarttım ve zarar vermeyecek şekilde kapağı kaldırdıktan sonra mekik, masura ve mekiği yerinden çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, makinenin kesme özelliği burada sürekli ip toplar. İvedilikle orayı temizliyorsunuz. Çünkü nakışı yaparken en çok kesme işlemini yaptığında buraya iplik toplamasından ötürü tıkanır. Hemen bir temizlik yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bugün yine nakışla ilgili bir takım işlemler yapacağız. Temiz bir makineye, özellikle makas alanının da çok temiz olmasına ihtiyacım var. Makinenizin içinden çıkan, e, fırçayla temizlik yaptıktan sonra bir de mutlaka şu şekilde, e, tüy bırakmayan, kıl bırakmayan büyük bir fırçayla, yumuşak bir fırçayla da temizlik yapmanızı öneriyorum ki gerekli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir temizlik yaptım. Daha detaylı yapmanız lazım. Hemen şunun bakın şöyle arkası gibi olabilir. Büyükçe bir toplu iğne yardımıyla olabilir. Arasındaki yerlerin de dişlilerin de temizliğini yapmayı unutmayın. En çok unutulan şey o. Ben şöyle bulduğum bir iğne yardımıyla hemen alıyorum. Bakın nasıl pislik çıkıyor oradan biliyor musunuz? Ve bir süre sonra aslında dişlileriniz için sıkıntı yaratır işte bu tozlar. O yüzden örneğin şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu tozlar için hemen temizliğimizi yapıyoruz. Sonra temizledikten sonra tekrar hemen kapatacağız. Ancak yağlama gerekiyorsa makinem için ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şuradaki mekiği taktıktan sonra bu şurada kalan boşluğa orijinal singer yağından bir damla damlatabilirsiniz. Ama ikinci damlayı istemiyoruz. Bir damla hemen şöyle yedireceksiniz ve kulak çubuğuna batırdığınız aynı, aynı kulak çubuğuyla silin ve onunla da şuranın tozunu aldıktan sonra arkadaşlar mutlaka buranın da bakın buralarda toz yatağıdır. Şuraya o kulak çubuğuyla aynı yağlama işlemini yapın. Kolay gelsin, sevgiler.